Musa Kazım Sağlam. Meydandan 13.55'te çıktık. Normal güzergahımızdan devam ediyorduk. İki tane çocuk şeyde bindi. Murat Gazi'nin orada. Devam ettik yolumuzu. Şeyi geçtik. TOKİ birleri geçtik. İneceğiz dediler. Biz tabii ücret istedik. Ücret vermeyiz deyince şey yaptılar yani. O tantana oldu. Bağırış. İner inmez de şey yaptılar. Arabayı taşladılar. Ve sonuçta cam kırıldı yani arabanın.
Araç
Kızlar vardı evet.
bunlardan yaralanan
Yolcunun bir tanesini işte saldırdılar. Sonra toplandılar geldiler. Saldırdılar diyor. Yolcuya darp ettiler işte biraz. Bana bir şey yapmadılar. Şimdi aynı şey oldu. Gene aynı mahallede. Ücret vermek istemiyorlar yani. Biz de tabii sonuçta su yapmıyor arabalar, mazot yapıyor. Algısı var, vergisi var. Ücret istediğimizde böyle tepki alıyoruz.